Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size dergi açılışı yapacağız. Kızımla beraber onu aldığımız dergimizi açacağız.
Biz de şey yapacağız. Bunu yapacağız.
Evet. Şimdi başlayalım mı anneciğim?
Evet başlayalım.
Hadi bakalım dergimizi açalım. Dergimiz bu Minika Çocuk dergisi. Bunu her ay düzenli olarak alıyoruz ve içindeki aktiviteleri severek yapıyoruz değil mi beraber anneciğim? Ve dergimizi aç. Biz birazcık parçalamıştık.
Hiç, hiç parçalanmadı.
Evet. Açalım. Ve içinden bu ayki sayımızda içinden neler çıkıyor bakalım. Öncelikle bu dergimizin anı dergisi, yani e, büyük olan parçası ve içinde diğer aktiviteler var.
Önce bunu yapayım.
Böyle bir akvaryum var. Kendimiz yapıştıracağız buraya sanırım hayvanlarını, balıklarını. Evet, burada da balıklı yine e, tamamlama oyunlarından bir tanesi. Burada kendinden yapıştırmalı stickerlar. Böyle bir sayı. Bu da sıfır üç yaş için yine böyle kelimeler, kavramlar, renkler, şekiller. Bu da güzel. Yine başka amaçlar için de kullanılabilir bir şey var. Ee, bir saniye anneciğim, gösterelim mi bunu da?
Palyaço boyu.
Bir de böyle bir e, yine akvaryum yapmak için hayvanlarımız var. Bunu kendimiz piritle yapıştıracağız. E, onun dışında başka bir şey yok. Evet, derginin iç e, şeyini merak edenler, içeriğini merak edenler için de şöyle bir gösterebilirim. Böyle bir kapak yapmışlar bu sayımızda. İçerisinde bir sürü aktivite var yine. Evet, böyle. Böyle hızlıca geçmek gerekirse bu şekilde gayet eğlenceli görünüyor.
Ben küçük payı kaldım.
Yine böyle bir tane ülkeyi burada e, şey yapıyorlar. Hayvanlarını buluyoruz. Bu şekilde devam ediyor dergimizde. Yine bir hikaye var. İşte tamamlama oyunları var. Kalemle, boyayla, e, yapıştırmalarla derken ve bu şekilde son buluyor. En arkada da cevapları var bulmacaların. Bu şekilde umarım faydalı olmuşuzdur. E, Ağustos'un e, Ağustos'un Minika Çocuk dergisini almak isteyenler için bu ayki aktiviteler bu şekilde. Hoşçakalın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın.
Hoşçakalın. Unutmayın kanalımızı.